23 ünlü yarışmacının ölümüne çarpışacağı Enes Batur ile Squid Game'e hoş geldiniz. İlk oyunumuz Yeşil Işık, Kırmızı Işık. Yarışmacılar başlangıç noktasından bitiş noktasına bebeğe yakalanmadan ulaşmalıdır. Bebek şarkıyı bıraktığında kimi kıpırdarken bulursa elenir.
Arkadaşlar, Squid Game'e hoş geldiniz. Burada hiçbirinize asla acınmayacak. En azından benim tarafımdan. Bu maskeyi taktığım sürece kimseye ama kimseye acımayacağım. Ama eğer maskeyi çıkarıyorsam güvendesiniz. Selam. Hoş geldiniz. Arkadaşlar oyun boyu maske takacağım. Beni çok göremeyeceksiniz. Aralarda maske çıkarıyorsam iyi halimdeyim ama maske takıyorsam ölebilirsiniz. Dikkat edin. İzlemeyen var mı diziyi? Elini kaldırsın izlemeyenler. Siz de öleceksiniz galiba. İlk öleceksiniz. <laughs> Ya iki arada bir deredeyim ya. Gerçekten sıfır kurgu. Tamamen herkes eşit şartlarda yarışıyor. Daha önceden planlanan bir şey yok. Yarışmalar birebir aynı. Umarım hak eden kazanır.
Ahmet. Kanımı koruyorum.
BNDAS olarak Enes Batur'un kanalına kazanmaya geldik.
Ve oyun başladı.
Bu bakıyor lan.
Zaten kıpırdadı mı?
Ama
şu arkadaki, en arkada uzun boylu olan.
Oğlum tam Turgut'u niye vurdular? Turgut'u vurdular.
Arkadaşlar ben demeden kimse vurmasın. Bekle dur. Sen Yaren diyor musun?
Ki. <laughs> Kıpırdamadım ki.
Bekle dur. Bekle dur. Bize bakarken kıpırdadı.
Oğlum acıyormuş lan. Acıyor oğlum, çok acıyor lan.
<laughs> Hangisi?
Şu sarı saçlı, kıvırcık saçlı. Sıla'nın önündeki duran.
Şu. 44 mü?
Aha, o 44.
44 numara.
Beni vuracaksan yeleğim yok. Oh! Uf, yeleğim yok. Oh! Yeleğim yok. Oh! Lan eğlenmedim bu arada. Hiç kıpırdamadım ha. Yemin ediyorum bak.
Takım burada mı?
Ben.
Ben hayır be.
Önden.
Bitti.
Şuna bak, darma duman oldular amına koyayım. Dumura uğradılar.
Beni yanlış anladılar. Ben gayet durmuştum.
Biz gayet de duruyorduk yerimizde.
Ben sabittim bu arada.
Beni vuran arkadaş kim? Bu adamın sıkıntısı kimsenin arkasına saklanamıyor.
Baba kimseye saklanamıyoruz. Nasıl olacak bu iş yani?
Birkaç milyon fazla takipçisi var diye adama yelek, bana bak. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Arkadaşlar gördüğünüz kıpırdamadım. Şu an çok sinirliyim. Elim ayağım titriyor. Bana gülüyorlar şu an.
Ne oldu? Herkesi eleyecekti arkadaşlar yani. Ne oldu? İlk vurulan sen
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kanka
Hayır, videoyu izlediklerinde anlayacaklar kıpırdayıp kıpırdamadığımı.
Ben patron konuşurken ayağımı hareket ettirdim diye vuruldum.
Annyeonghaseyo reis.
Diyor dengeo. Asyon gangara.
Enes bak Yiğit de gördü, ben kıpırdamadım, beni karambole vurdurttular.
Videonun başında bir tane komutsuz vurma gerçekleştirdi. Adaleti bozmadığımız için de Turgut'a devam ettiriyoruz.
Ben de hareket etmedim.
Hayır. Sizi tebrik ederim. İlk oyunu başarıyla geçtiniz. Arkadaşlarınızı kaybettiniz. Şimdi sizi daha büyük bir sınav bekliyor. İkinci oyunda iki takıma bölünmeniz gerekiyor. Ve size bunun için 10 dakika veriyoruz. Kendi aranızda bir takım oluşturun.
Beni de alın. Yaşasın RND.
Beni al, beni al. Mert buraya gel.
Mert buraya gel.
Bana yardım edin, ben burada kaldım.
Buradan bize gel. Hadi lan.
Ya bu küçük vuruldu ya. Oğlum
fazla oldu ama.
Oğlum siz zaten kalmışsınız ya şerefsizler.
Beyin takımı, güç takımı, araya Eda ile bizi sokturuyorsunuz. Akıl hocalarım ve dayanıklılık da sizsiniz.
Bir boka yaramıyorum.
Bence sen ol. Sen ol ya.
Tamam o zaman.
Önde sen ol.
Takım kaptanları benimle gelin.
Bizde takım ruhu yok.
Takım kaptanı olmak biraz zordur. Bazen zor seçimler yapman gerekir. Sıra sıra kendi takımındaki oyuncuları davet et buraya. İlk sen. Mert Efe. Söyle.
Onur.
Söyle.
Eda.
Popper.
Beni alıyorsun ama dikkat et seçimlerine.
Seçim burada. Turgut. Hayır ya. Hayır ya. Dilara'yı alalım.
Söyle.
Bir şey söyleyeyim.
Şimdi bekle. Eğer kimi söylersen o dışarıda kalacak.
Ayşenur. Hayır.
Sıla.
İndir.
Hayır. Hayır. Sevgilisini öldürdün. Kardeşini
Hepinizi sıradaki oyuna alalım.
Tokyo. Buraya gel.
Şunu sen al. Bunu paylaşın. Bunu paylaşın. Bunu biz paylaşalım.
Oyun öncesi enerji.
Şu an bu hile değil mi arkadaşlar?
Ne alaka? Ben buldum getirdim.
Enes dedi mi bir şey yemek yasak diye demedi.
Yarışmacılar çift takımlara bölünür. Bir takım diğer takımın tamamını çukura düşürene kadar devam etmelidir.
Hocam sıralama gene filmdeki gibi, daha dizideki gibi. Önde bir kaptan yönlendirici, arkada tanklar, orta tarafta da
Mini tanklar. Mini tanklar ve tankların arasında bir tane tank olacak. <laughs> Bu arada biz çek bırak taktiğine girmeyeceğiz takım olarak. Filmde çalışacak bir şeymiş gibi o. O yüzden aynen.
hiç denemeyelim. Biz daha çok 1-2 çek.
Bir de mantık olarak yani güç olarak da biz daha güçlüyüz şu an.
Kesinlikle.
O yüzden.
Ben en Tamam, Turgut en arka.
en arka.
Ortada Canınız çıkana kadar çekin.
Seni de ortaya alalım. Kızları ortaya alalım.
Bir anda sabit bırakırlarsa biz asla bırakmayacağız. Sonuna kadar asılacağız. Tek taktiğimiz bu.
Gizay demek istiyor ki yani karşı takım boş konuş.
Yani Turgut takımı çok iyi besledi. Enerjimiz de tam. Aynen. Grubun adı da Kanlı Peçete.
Çok fazla sporcu geçmişi olan insanlar olmadığı için muhtemelen böyle sürekli asılacaklar. Asıl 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 ve kesilecekler.
Kontrolü.
Evet.
Filmdeki taktiği yaparsa böyle öne adım atarsa Canınız çıkana kadar çekin.
direkt çekiyoruz.
Enayi Ali İbrahim Göker kesin söylemiştir öyle yapalım.
Şimdi halat çekme oyununda bir tabii ki insanları öldüremiyoruz ama acı çektirmek için bir bok tarlası yaptık buraya. Düştüklerinde takımca buraya düşecekler ve hepsi birbirlerine bağlılar çünkü. Karşı takımın biraz insafına kalmış onları düşürüp düşürmemek.
Allah biz bok yoluna gitmek istemiyoruz, o yüzden karşı takım düşünsün diyorum.
Tamam.
Ben bir şey düşünmüyorum, korkum yok.
Ama öldükten sonra boka mı girmişim, şeye mi girmişim çok bir önemi yok benim için.
Ben akşam kız arkadaşımın yanında boklu gitmek istemiyorum.
Ölene kadar çekin, asla pes etmeyin. Boka düşmeyi göze alın ama kaybetmeyi asla göze almayın.
İyi çekin.
Kanlı peçete.
Devam. Hepimiz Dominik'ten sağ kurtulduk. Bu oyun bunlar için hiçbir şey. Şimdi arkadaşlarımızı tezliğe bulayacağız. İyi izle.
Helal. Bravo kaptan.
Elimi indirdiğim an başlar. Bir takım diğer takımın tamamını çukura düşürene kadar oyun devam eder. 3, 2, 1.
1, 2, 3, çek!
Hayır, hayır,
çek! Çek! Çek!
Gidiyorlar, çek!
1 2 1 2 1 2 1 2
Bravo! Bakın bravo!
Yat geri. Hayır!
Yes! Yes! Ben demedim mi?
Sıla için.
Ben demedim mi?
Ben bir iple boğuluyordum.
Elim çok fena.
Ben kazanacağımıza inanmışım.
Arkadaşlar kazanan takımı tebrik ediyoruz.
Bravo takım! Bravo! Avcım acıyor.
Şeker oyunu. Yarışmacılar şeker oyununa başlamadan önce bir halka seçmek zorundadırlar. Halkanın en dış katmanına geçen oyuncular en sert şekerleri, en ortaya geçenler de en kırılgan şekerleri alacaklar.
Arkadaşlar yeni oyuna hoş geldiniz. Buradaki dairenin içinde bir alan seçmek için bir dakika süreniz var.